Arkadaşlar size Hoverboard geçişleri anı göstereceğim. İlk önce bacakla geçişleri onu göstereceğim. Sonra şöyle oluyor. Şimdi şu düğmesi şurada göstereyim bir de düğmesi. Şurada. Bakın. Düğmesi şurada işte. Şimdi geçişini ilk önce onu göstereceğim. Ama yazı biterse ilk önce dizinle bir şöyle. Yazı böyle bitecek mi bir diye bakın. Bakın bitiyor mu yazı? Hmm. Bitmiyor, tamam. Yazı çok. Şimdi seçeneği olacak. Bir bacağını başlıyorsunuz değil mi ona? Koyuyorsunuz sonra. Buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra size işte sürebilirsiniz böyle. Geliyorum şimdi oraya ben. Şimdi bu kadardı videomuz. Hadi. Bye bye.